Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün 6. sınıf öğrencilerimizle birlikte 4. ünitemiz olan Bilim, Teknoloji ve Toplum ünitesine başlangıç yapıyoruz. Ekranda gördüğünüz ders notlarının PDF halini açıklama kısmından alıp sizler de bu notları kullanabilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden ilk konumuza başlayalım. Konu başlığımız sosyal bilimler ve toplum. Öncelikle sosyal bilimler ne demek, bunlara bir bakalım. Arkadaşlar sosyal zaten insanla alakalı demek. Yani işin içindeki toplumu ilgilendiren, toplum olaylarını, insanı ve insanın sosyal, kültürel faaliyetlerini inceleyen bilim dallarına ortak adına biz sosyal bilimler diyoruz. Her sosyal bilim dalı ise insan yaşantısının farklı bir alanını inceler. Bakın sosyal bilgiler demedik burada. Ne dedik? Sosyal bilimler dedik. Sosyal bilimler her bir farklı alanı inceler. Her biri bir farklı alanı inceler. Sosyal bilgiler ise bunları içine alan bir derstir. Aslında birazcık küçültülmüş hali gibi düşünebilirsiniz. Peki nedir bu sosyal bilimler? Bakın yan taraftaki görselde görüyorsunuz. Tarih, coğrafya, hukuk, felsefe, psikoloji, diğer alanlar, sosyoloji, antropoloji gibi bunların her biri insan faaliyetlerinin başka başka alanlarını inceler. İsterseniz teker teker bir bakalım bunlar neymiş. Öncelikle tarih diyelim. Tarihi zaten bilirsiniz. Geçmişte, bakın buradaki anahtar kelimemiz bu. Geçmişte yaşanan olayları yer ve zaman göstererek neden ve sonuç ilişkisi içinde inceleyen bilim dalıdır. Örnek verelim isterseniz, sizin konularınızdan gidelim. Mesela nedir? Malazgirt Savaşı. Ne? Malazgirt Savaşı 1071 yılında, bakın ne yaptık? Yer belirttik, zaman belirtiyoruz. Nerede oldu? Malazgirt Ovası'nda, Muş'un Malazgirt Ovası'nda Selçuklularla Bizanslar arasında olan bir savaştır. Neden oldu? Anadolu'nun yurt edinilmek istenmesi ve Bizans'ın da Anadolu'yu vermek istememesi. Sonucunda ne oldu? Anadolu'nun kapıları bu savaşla birlikte Türklere açıldı. Yani baktığınız zaman burada işte doğrulamasını, sağlamasını yapmış olduk. Burada diyoruz ki tarih geçmişte yaşanan olayı yer göstererek, zaman göstererek neden ve sonuç ilişkisi içinde inceleyen bilim dalı olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim ikinci bilim dalımıza, coğrafya. Arkadaşlar coğrafya çevremizi ve dünyayı inceleyen bilim dalıdır. Doğal çevre ve insan arasındaki ilişkiyi inceler. İklim bunun içine girer. Tarım buradadır. Yine baktığınız zaman tarımla insan ilişkilerini coğrafya konuları arasında da görebilirsiniz.
Hemen geçelim bir diğer sosyal bilim dalına, hukuk. Hukuk, toplumu düzenleyen ve devlet yaptırımıyla güçlendirilmiş bulunan kurallar ve yasalardır. Bunların bütününe biz hukuk diyoruz. Kurallarımızı kim koyar? Devlet. Devlet kural uymayanlara ne yapar? Ceza verir. Yani bakın devlet bu kuralları yaptırım yaparak ne yapmış? Kendi elini güçlendirmiştir. Bu kurallar aynı zamanda toplumu da düzenler. Ve hukuk kurallarına da hepimiz uymak zorundayızdır. Gelelim bir diğer sosyal bilim dalına, felsefe. Aslında yan taraftaki görseller size bu bilim dalları ile ilgili ipuçları da veriyor. Arkadaşlar felsefe var olmayı ve bilgiyi bilimsel olarak araştıran bilim dalıdır diyoruz. Kısaca biz felsefe için düşünme bilimi diyebiliriz. İnsanın varoluşu, neden dünyaya gelişi, mesela bu konular felsefenin konularıdır diyoruz. Gelelim bir diğerine, psikoloji. Psikoloji ise insanın duygu, düşünce ve davranışlarını inceleyen bilim dalıdır. Neden orada bu davranışı yaptı ya da neden bu davranışı yapmadı gibi bunları inceleyen bilim dalına da biz psikoloji diyoruz. Geçelim bir diğer sosyal bilim dalına, sosyoloji. Toplumu ilgilendiren bir bilimdir arkadaşlar. Toplum içindeki bireyleri, grupları, kurumları, olayları ve aralarındaki ilişkileri inceleyen bilim dalıdır. Kısaca biz sosyoloji için toplum bilimi diyebiliriz. Yani bir ülkeye gittiğimiz zaman o ülke topluluklarının yaşayış tarzlarını incelemek mesela sosyoloji biliminin alanına girer. Geçtik bir diğer bilimimize, antropoloji. İnsanın biyolojik ve kültürel gelişim süreçlerini geniş bir bakış açısı içinde ele alan bilim dalıdır. Burada bakın insanın biyolojik özellikleri dediği için vücut, kemik bu tarz şeyler de girer arkadaşlar. Kısaca biz bu bilime de insan bilimi diyebiliriz. Gelelim bir diğerine, arkeoloji. Kısaca biz buna kazı bilimi diyeceğiz. Eskiden yaşayan uygarlıkların, medeniyetlerin bıraktığı eserleri araştıran, bulan bilime, kazarak bulan bilime biz arkeoloji diyoruz. Özellikle Anadolu zaten arkeoloji bilimi için çok elverişli bir bölge. Çünkü Anadolu'da birçok medeniyet yaşamış ve kalıntı bırakmıştır. Peki gelelim Atatürk ve sosyal bilimlere. Yani Atatürk sosyal bilimler için neler düşünüyordu? Bu konuda neler yapmıştı? Arkadaşlar Atatürk sosyal bilimlerin çok önemli bir yere sahip olduğunu görmüş ve bunlarda kesinlikle ilerlememiz ve gelişmemiz gerektiğini söylemiştir. Bunun için de zaten birçok gelişme yapmıştır. Kurum açmış ve araştırmalar yaptırmıştır. Mesela Türk tarihini biliyorsunuz ki tarih sosyal bilim dallarından bir tanesiydi. Mesela Türk tarihini araştırmak için ve dünyaya tanıtmak için bir kuruluş kurmuş ki hala günümüzde de devam eden bir kuruluştur. 1931 yılında kurulan Türk Tarih Kurumu Atatürk tarafından tarihimizi araştırmak ve dünyaya tanıtmak için kurulan bir kuruluştur.
Bunun dışında Türkçeyi geliştirmek, Türkçenin yabancı dillerin etkisinden kurtarmak, Türkçenin korunması gibi alanlarla ilgili Atatürk 1932 yılında Türk Dil Kurumu'nu kurmuştur ki halen Türk Dil Kurumu da çalışmalarını sürdürmektedir. Yine sosyal bilimlerin gelişmesi ve sosyal bilim insanlarının yetişmesi için, nitelikli insanların yetişmesi için 1935 yılında Atatürk tarafından Ankara Üniversitesi'nin bünyesinde Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi kurdurulmuştur. Dikkat ederseniz biz biraz önce sosyal bilim deyince tarih, coğrafya gibi şeylerden bahsettik. Mesela filoloji, dil demek zaten. Atatürk nitelikli insan yetiştirmek için de bu üniversiteyi ve fakülteyi kurdurmuştur diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu son konumuzla birlikte 4. ünitemizin birinci konusunu bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra da konu anlatımlarımız ve soru çözümlerimiz devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.